Rönesans döneminde yaşamış İtalyan hezarfen, döneminin önemli bir filozofu, astronomu, mimarı, mühendisi, mucidi, matematikçisi, anatomisti, müzisyeni, heykeltıraşı, botanisti, jeoloğu, kartografı, yazarı ve ressamıdır. En tanınmış yapıtları Vitruvius Adamı, Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği'dir. Rönesans sanatını doruğuna ulaştırmış, yalnız sanat yapısına değil çeşitli alanlardaki araştırmaları ve buluşlarıyla da tanınan, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sanatçılarından ve dehalarından biri kabul edilmektedir. Işık gibi sevgi de en çok en karanlık yerde parlar. İyi insanlar için öğrenme arzusu doğaldır. Kendinden şüphe etmeyen sanatçı bir yere varamaz. Küçük bir hakikat, büyük bir yalandan iyidir. Resim bir bilimdir ve tüm bilimler matematiğe dayanır. İnsanın ortaya koyduğu hiçbir şey matematikte yerini bulmaksızın bilim olamaz. Ruhun elle birlikte çalışmadığı yerde sanat olmaz. Sevgili seven tarafından algılandığı şekliyle çizilir. Üreme faaliyeti ve bununla bağlantılı olan her şey o kadar iğrençtir ki, insanlar hoş yüzler ve duygusal eğilimlerde olmasa kısa sürede yok olacaktır. Bir gün hayvanların öldürülmesine de insanın öldürülmesi gibi bakılacak. Bir gün içinde zengin olmak isteyen bir yıl içinde asılmış olacaktır. Çalışmalarım olması gereken kaliteye erişmediği için Tanrı'yı ve insanlığı gücendirdim. Çizdiğim her resim kendi yaşamıma sorduğum bir soruydu. Gençliğimden bu yana et yenilmesine karşıyım. Bir gün insanların hayvanları öldürmeyi tıpkı insan öldürmek gibi cinayet kabul edeceğine inanıyorum. Gerçek, zamanın tek kızıdır. Hayata değer vermeyen onu hak etmemiştir. Sadelik en yüksek gelişmişlik düzeyidir. Bilgiyi deneyimle ve inatla test etmeye bağlı ol ve hatalarından öğrenmeye açık ol. Bilimle sanat, mantıkla hayal gücü arasında denge geliştir. Çizdiğim her resim kendi yaşamıma sorduğum bir soruydu. Aşk bilgiden doğar. Ne kadar derin bilirsek o kadar severiz. Deneme kesinliğin anasıdır. Bilgi kesinliktir. Kötülüğü cezalandırmayan, yapılmasını emreden gibidir. Doğru yürüyen nadir düşer.